Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada anahtar verdiğini görmek. Arkadaşlar yani görülüş şekline göre değişebilir. Rüyada anahtar vermek. Yani birini, yani birine yapacağın iyilikle birini sıkıntıdan kurtulacak, kurtaracaksın. Onun hayır duasını alacaksın. Allah katında iyilerden yazılacaksın. Ya da elindekini kaybedip çaresiz, çözümsüz kalacağına işaret eder. Artık hangisine işaret eder bunu bilmiyorum. Rüyada anahtar vermek. Bunun derinlemesinin yorumunu, tam yorumunu bilmiyorum arkadaşlar. İki şeye yorulur, ikisi de bu. Ya birine iyilik yapacaksın, onu sıkıntıdan kurtaracaksın ya da çözümsüz kalmaya anahtar verdiğini görüyorsan, anahtar kaybetmek de çözümsüz, vermek de, yani vermek de şöyle kandırılıp, birine kandırılıp dolandırılıp elindeki parayı kaybedip çaresiz çözümsüz kalacağını da sembolize eden rüyalardan biridir. Tam net tabirini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu rüyada anahtar vermenin tam yorumunu yapamayacağım, kusura bakmayın. Yani daha çok bu iki şeye delalet ediyor. Allah hayırlı olan ilkiyle karşılaştırsın. Görüşürüz, hoşça kalın.